Beşincisi, Şaban-ı Muazzama'nın ilk muhasebe konusu. Ney? Namaz bilinci. Namaz çok mühim bir şey. Sonlara almalı, alınması onun ehemmiyetinin düşüklüğünü göstermez. Sırayla gidiyoruz. Burada iki şeyi sorgula dostum. Namazın inşası ve namazın ihyası. Hayatında namaz yoksa inşa etme adına gayret göster. Hayatında namaz varsa muhakkak ölü namazdır, biz birbirimizi tanıyoruz. Diriltme adına gayret göster. Dirilt o namazı. Allah'ın istediği gibi ikame edilmiş namaz kıl. İkame edilen namazları ortaya koy. Namazın başını dik tutma adına gayretin olsun. Ve gerçekten Resulullah'ın sahabenin dünyasında olduğu gibi namaz senin dünyanda olsun ki farklı bir şey olsun. Mesele namazdan açıldığı zaman şunu da unutma. Bakın bu aylar evradın, eskarın, tesbihatın, nafile ibadetlerin çoğaltılması gereken işler. Ne olur biraz iç dünyaya dönelim, bir şey olmaz. Çok şimdiye kadar dış dünyayla uğraştık, ne oldu? Dünyayı mı fethettik? Biraz içe dönelim. Dönelim, biraz yüreklerimizi onarma adına gayret gösterelim. Biz bazen milleti kurtarma adına kendimizi kaybediyoruz. Milleti kurtarmayı bir bırakalım, bir biraz dönelim kendimize. Şöyle Allah'la irtibatımızı nafile ibadetlerle zorlayalım. Çünkü nafile ibadetlerin hayata girmesi için zorlamak gerekir. Eskarla, tesbihatla, evratla biraz meşgul olalım, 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 olalım. Eğer bunu bir üç aylık süre içerisinde sürekli hale getirsek var ya, kim tutar artık bizi Allah'ın izniyle? Başka bir noktaya gelir. Namaz meselesi bunun için önemli bir meseledir ve bu konuda da muhasebe yapılması gerekir. Onun da mesajını veriyorum. Namaz dinin direği, cennetin anahtarı, müminin miracı, hesabın ilk sorgusu, gözlerin aydınlığı, imanın ikiz kardeşidir. Son ifade hariç hepsi Resulullah'a ait. İmanın ikiz kardeşi de ondan alınmış bir ilham. Çünkü imanla beraber Müslümanların gündemine giriyor. Namaz dinin direği, cennetin anahtarı, müminin miracı, hesabın ilk sorgusu, gözlerin aydınlığı, imanın ikiz kardeşidir. Namazlarını hakkı ile ikame et ki onunla doğrulasın, dik durasın, Allah ile irtibatını canlı tutasın ve her türlü çirkinlikten uzak kalasın. Allah böyle namazları nasip etsin inşallah. Alemin. El Fatiha.